Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir, videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle toplumsal anlamda çok önemli bir olaydan bahsedeceğiz. on üç yaşında aramızdan ayrılan Dylan Redwine'ın öyküsü. Çıkarılacak çok fazla ders var, söylenecek çok fazla şey var. Çok da medyatik bir dava olduğu için ne yaşandıysa insanların gözünün önünde olmuş. Bu anlamda bahsedeceğimiz isimlerin karakterlerinin nereye evrildiğini yakından görebiliriz. Dylan altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Dylan Nicholas Redwine kimlik adıyla Mark Alan Redwine ve Elaine Hale'in ikinci çocuğu olarak dünyaya geliyor. Abisi Corey'nin söylediğine göre yaşının gerektirdiğinden çok daha fazla cesur ve oldukça zeki bir çocukmuş. Öyle ki çok karışık bir olayı anlaması için bile birkaç detay vermeniz yeterli olurmuş. Çocukların ebeveynleri Mark ve Elaine iki binlerin ortasına doğru zıtlaşmaya başlıyor. Bunun sebebi ise baba Mark'ın çok baskın bir karakter oluşu, evdeki herkesi kontrol etmek istemesi. Üstelik çocuklarına da çok iyi davrandığı söylenemez. Özellikle büyük oğlu Corey'e sürekli olarak sen korkaksın, sen erkek değilsin gibi hakaretler ediyor. Mark'ın karakteri hiçbir zaman Elaine'in değer yargılarına uymuyor fakat Elaine'in manipüle edildiğini anlaması yıllarını alıyor. Bunu anladığında çocuklarının, özellikle de küçük oğlunun babasına örnek aldığını da fark edince evliliğinden vazgeçiyor. Böylece eski eşlerin arasında çok sert bir velayet savaşı başlıyor. Çocuklar açık bir şekilde annelerinde kalmak istediklerini, babalarından hoşlanmadıklarını söylüyor. Hatta küçük oğul Dylan babasının yanında güvende hissetmediğini bile anlatıyor. Geliyoruz iki bin on bir yılına. Bu yıl artık büyük oğul Corey ile babası Mark'ın arası iyice bozuluyor ve ipler tamamen kopuyor. Buna sebep olarak da yine Mark'ın sen korkak birisin, cesur bir erkek değilsin baskısı gösteriliyor. Ve aynı yıl yani iki bin on birde çocukların velayeti kendi istekleri doğrultusunda anneleri Elaine Hale'e veriliyor. Mark bu gelişmeyi Elaine'e karşı bir yenilgi olarak yorumluyor. Çocukları istediği konusunda ısrarcı davranıyor. Bütün resmi girişimleri sonuçsuz kalınca da eski eşine tehdit mesajları atmaya başlıyor. Çocuklar benimle olmayacaksa seninle de olmayacak, onları öldürürüm gibi. Sadece bu da değil, kadına ağzına gelen ne varsa sayıyor. Yeniden bir bela istemeyen Elaine Mark'tan şikayetçi oluyor fakat gelişmeleri çocuklardan saklıyor. Şimdi buraya kadar çizdiğimiz karakter profillerine bir bakalım. Corey babasının aksine çok hassas bir çocuk ve ebeveynleri ayrıldıktan sonra bir nevi ailenin manevi babalığını üstlenmiş. Annesine ve kardeşine çok düşkün. Dylan ise ailenin en cesur bireyi diyebiliriz. Ona istemediği bir şeyi söyletmenizin pek imkanı yok. Bunu ancak abisi ve annesinin güvenliği söz konusuysa yapar. Zaten abisi onu cesur diye tanımlamıştı ya. Bu cesur diye anıldığı bütün olaylara bakarsanız aslında amacının abisi ve annesini korumak olduğunu fark edebilirsiniz. Elaine ise çok sorumlu bir anne.
Bu eski eşiyle arasındaki problemleri asla çocuklarına yansıtmıyor. Çocuklar bir şeyi öğrendiği zaman da esprili bir dille karşılık veriyor ki bir gerginlik oluşmasın. Bu kadar hassas bir kadın olmasına rağmen gerektiğinde bütün cesur adımları da atabilen birisi. Son olarak Mark baskın bir karakter. Özellikle gerildiğinde, istemediği bir durum karşısında ağzından çıkanı kulağı duymayan bir adam. Ayrıca bence sıradan birisi gibi gözükmek için çok çaba sarf eden, yine de gerildiğinde yüzünü maskeleyemeyen bir isim. Geliyoruz on sekiz Kasım iki bin on iki tarihine. Bu tarihten günler önce Corey ve Dylan'ın babalarını ziyaret etmeleri konuşuluyor. Çünkü yaklaşan bir şükran günü var. Fakat hem çocuklar hem de anneleri bu konuda isteksiz. Bu ziyaretin gerçekleşmemesini istediklerini Mark'a iletiyorlar. Mark ise çocukların kesinlikle yanına gelmesi gerektiğini söylüyor. Elaine kabul etmeyince de mahkeme kararıyla onları buna zorluyor. Bu mahkeme kararından haberi olan küçük Dylan ne kadar babasını sevmese de annesinin başı belaya girmesin diye yolculuğa çıkmayı kabul ediyor. Çocuğun aslında hiç gitmek istemediğini, yine de buna zorlandığını annesiyle arasında olan şu mesajların ekran görüntüsünden anlayabilirsiniz. Fark ettiyseniz Elaine Hanım her zaman olduğu gibi yine hassas davranmış ve esprili bir dille yaklaşıyor. Ayrıca bu mesajlarda çocuk babasının kendisini almaya geldiğini, yani babasıyla olduğunu doğruluyor. Ve planlanana göre Mark Dylan'ı havaalanından aldıktan sonra doğrudan eve gitmeleri gerekiyor. on sekiz Kasım gecesi Dylan abisine birkaç mesaj atıyor. Ertesi gün yani on dokuz Kasım iki bin on ikiye geldiğimizde ise Mark Redwine eski eşi Elaine Hale'i arayarak Dylan'a ulaşamadığını söylüyor ve olayı şöyle anlatıyor. Ben onu havaalanından aldım, eve geliyorduk, karnı acıktığı için McDonald's'a girdik, orada yemek yedik, eğlendik, daha sonra doğrudan eve geldik, hiçbir problem yoktu. Yattık, uyuduk, sabah ben işlerimi halletmek için evden çıktım, ben çıkarken de Dylan uyuyordu ve güvendeydi. Eve geldiğimde çocuk yoktu ama bir arkadaşına gittiğini düşünüyorum. Bu yüzden paniklememize gerek yok, geri gelecektir. Mark'ın aksine Elaine ve Corey hemen panikliyor, yola çıkıyorlar ve Dylan'ı aramak için Mark'ın yaşadığı bölgeye geliyorlar. Anne oğul hemen küçük çocuğun başına bir şey geldiğini anlıyorlar ama Corey bir umut, eğer gerçekten arkadaşına gittiyse anneme dayanamaz diyerek Dylan'a mesaj atmaya devam ediyor. Bu mesajlarda da annem senin için çok üzülüyor, çok endişeleniyor, hemen bize geri dönüş sağlamalısın gibi şeyler yazıyor. Aynı gün içinde bir cevap alamayınca da kardeşinin hayatta olmadığından emin oluyor. Çünkü kendi söylediğine göre böyle bir mesaj alınca hemen dönüş yapması gerekirmiş. Annesine o kadar düşkünmüş. Eğer mesajı göremiyorsa da bir problem var demekmiş çünkü telefonunu da yanından ayırmazmış. Özellikle güvende hissetmediği babasının yanındayken. Elaine bölgeye gelir gelmez derhal yerel polislerle iletişime geçiliyor ve Dylan Redwine'ın kaybı resmi olarak duyuruluyor.
Aynı gün içinde aramalar başlıyor. Ayrıca Mark Redwine'ın da ifadesi alınıyor fakat o eski eşine anlattığı hikayeyi tekrarlıyor. Bu noktada Dylan'ın o bölgede yaşayan arkadaşlarından birisi kendi rızasıyla gelip polislerle görüşmek istiyor ve bu çocuk Dylan'ın orada güvende hissetmediğini, akşam kendisine ulaştığını ve bayram boyunca arkadaşında kalmayı planladığını anlatıyor. Hatta on dokuz Kasım için bugün benim yanıma gelecekti, biz buluşacaktık ve bizde kalacaktı diyor. Söylediği şeylerin arkasını doldurmayı da başarıyor. on sekiz Kasım iki bin on iki tarihinde akşam Dylan'la olan yazışmalarını polise teslim ediyor. Çocuğun bu ifadesinden sonra ise bir şeylerin yolunda gitmediğini anlayan toplum Elaine ve Corey cephesine geçiyor. Mark Redwine'ın evinin önünde o mülkte arama yapılması için eylemler düzenleniyor. Bu eylemlerin başını da Elaine Hell çekiyor ve ağlayarak çocuğumu son gören kişi babası, nasıl olur da onun evini aramazsınız diyor. Bir süre sonra baskı işe de yarıyor. Yerel polisler Mark Redwine'ın evini ve arabasını kadavra köpekleriyle arıyor. Köpekler evin oturma odasında, çamaşır makinesinin orada ve arabada tepki veriyor. Bunun üzerine Mark'a tek şüphelimiz sensin, çocuğa ne oldu, o nerede diye soruluyor. Adam ifadesini değiştirmeyince hakkında hiçbir şekilde resmi suçlama yapılmıyor. Daha doğrusu yapılamıyor. Savcılık o bölgede daha önce yaşanan olaylarda yapılan o hataların yinelenmemesi için acele etmiyor. Mark'ı reddedilemez bir şekilde suçlayabilmek için, elinin sapasağlam olabilmesi için çocuğun bedenine ulaşmayı hedefliyor. Yetki sıkıntısı da yaşamamak için federal yetkililerden yardım alıyor. Böylece tam yetkiyi elinde bulunduran F B I görevlileri de davaya dahil oluyor. Halk nezdinde görünürde bütün çalışmalar bitmiş gibi ama anne işin peşini bırakmıyor, oğlu için bir vakıf kuruyor ve bu vakıf çalışmalara devam ediyor. Aynı zamanda bu süreçte hem Elaine hem de Corey Mark'ın üzerine gidiyor. Sürekli ona mesaj atıyorlar ve Dylan'ın yerini söylemesi için baskı yapıyorlar. Mark ise onlara hakaretle cevap veriyor. Hatta Corey'e artık beni taciz etmeyi kesin gibi mesajlar atıyor. Elaine ise aklınıza gelebilecek bütün hakaretleri ediyor. Zaten dönemin basın açıklamalarına bakacak olursanız tarafların kendi fikri konusunda ne kadar ısrarcı olduğunu, asla geri adım atmadığını görebilirsiniz. Elaine Hanım diyor ki, Mark daha önce de beni tehdit etti. Hatta çocukları ortadan kaldıracağını bile söyledi. Ben ondan şiddet gördüm, tehdit aldım. Zaten bunlar da hem boşanma davasındaki hem de velayet davasındaki tutanaklarda yer alıyor. Yani size bunu kanıtlayabilirim. Buna cevap olarak da Mark, hayır benim bu olayla bir ilgim yok. Elaine kişisel problemlerimizi bu davaya dahil ediyor ve böylece benden intikam almayı hedefliyor diyor. Toplum ikiye ayrılıyor ve kargaşa yeniden başlıyor. Teoriler alıp başını ilerliyor. Hem Elaine hem de Mark çok zor durumda kalıyor. Bu karmaşaya bir son vermek isteyen Doktor Phil ekibi tarafları canlı yayına davet ediyor. Böylece Mark, Corey ve Elaine canlı yayında milyonların önünde yüzleşiyor. Yayından birkaç detay dikkat çekiyor. İlk olarak Mark. Buyurun önce bir izleyelim.
She has never picked up the phone and tried to call me personally.
at any point.
Is that true or false?
It's false, but it's par because you always, always <clears throat> lie. You know, I, I don't even think you know the truth about anything.
Really? And, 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 and the point is that you know the truth.
I know that I don't have Dylan. Where is Dylan?
I don't have Dylan, Elaine.
You know where Dylan is, Mark. You were the <clears throat> last one to see him. You, you were the last one to have any contact with him. He was on your watch. Where is the responsibility? When do you sit back and say, I lost Dylan?
I didn't lose Dylan, Elaine.
How, then why is he gone?
Well, that, you know, that's a question we all have to ask, but nobody's got the answers.
No, you have to ask that question. You had him. Where is he? He's not here. No one can find him. You were the last one to see him, and now he's just gone. That doesn't happen.
Doctor Doctor Phil, that for her to sit here and say that I'm the last person to see him is not accurate. Uh, the postal worker that delivers my mail to me has saw him by you.
That's never been confirmed. The,
Konuşmanın bu kısmında Mark oldukça sakin görünüyor. Eski eşi kendisini suçladığı zaman ise böyle yarım güler bir ağızla ona cevap veriyor ve karşılığında aslında o onu suçluyor. Anne dokunsan ağlayacak durumdayken babanın bu şekilde dalga geçer gibi konuşması da insanları şüphelendiriyor. Dikkat çeken bir başka nokta ise Cory Redwine'ın kısmı. Bakınız.
I think Mark has something to do with it. I think he's either got him hidden out or, you know, done something and disposed. I, I think, I strongly think that he's involved.
Why?
He hasn't done a single thing since Dylan has been gone.
Why do you say that? What has he not done?
Um, he hasn't been to any of the benefits. He wasn't there for Dylan's birthday vigil. He hasn't um, helped at all with the Find Missing Dylan Redwine Fund. Um,
And that's offensive to you.
very, very. Um,
Doctor Phil, I'd like to make a comment about the fundraiser thing. I have several people in the community in which I live that are reaching out to me on a daily basis and volunteering their time to have some involvement with a fundraiser. But somebody from this side of the room called her and told her that they didn't want her to have any involvement in anything that had anything to do with raising money and didn't want me involved in any of that.
you're wrong, and you know you're wrong. If you want to raise money for Dylan's fund and for the reward, then do it. Why does it have to be everybody else's responsibility?
and why do we gotta set it up?
It's not everybody else's responsibility.
If we, why can't you go do something on your own?
All I was asked,
You say he has clear motivation. What do you mean?
Dylan, didn't really look up to Mark. They had a relationship, but it was never what Dylan had wanted. It was always what Mark had wanted, which was always to be on the road.
Really?
Never there.
Why do you call your father Mark instead of Dad or father?
Because he's not a father to me.
Or
A father is someone who cares for their kids and, you know, would do anything for them. Be a role model, someone to look up to.
I believe, I believe that you're being very disrespectful, and I believe that everything that's coming out of your mouth is perpetuated by your mother.
I have my own mouth. I can say my own words.
Then use it. Then use it.
I am at you. I don't like you. I hate you. And you have been nothing of a father since the last t- ten years. And Dylan's birthday, even though he's not here to celebrate it with us, where were you? You sure as,
I was making every effort I possibly could 'cause I was in Texas working for the company that I work for, trying to get into Bayfield that night.
and you're the only one working. I'm not working and doing that stuff too.
Bu konuşmaların üzerine Elaine ve Corey cephesi hiç olmadığı kadar güçleniyor. Çünkü bütün bu yaşananlardan sonra Mark'ın çizdiği o mağdur adam imajı zedeleniyor. İkinci videoda gördüğünüz gibi oğlu ona güvenmediğini açık bir şekilde söylerken aslında adamın kafaya taktığı şey bunu televizyonda dile getirmesi ve Dylan'ın doğum günü anmalarına, üstelik vakfın aramalarına katılmamasının sebebi olarak da çalışmasını gösteriyor. Halbuki Elaine ve Corey'nin de çalışması gerekiyor hayatını devam ettirebilmesi için ama onlar Dylan'la ilgili bütün işleri yürütebiliyorlar. Bu programdaki konuşmasından sonra Corey hakkında insanlar şöyle yorum yapmaya başlıyor. Kardeşini kaybetti ve artık tamamen Dylan'ın cesaretine büründü. İşte genç adam bu cesaretle şunu söylüyor. Dylan aslında Mark'ın annemi tehdit ettiğini biliyor olabilir. Çünkü mahkeme tutanaklarıyla ilgilendiğini gördüm. Ayrıca Corey babasına ait bilgisayar ya da telefonun içinde yine babasına ait müstehcen fotoğraflar görmüş. Ve ileride tekrar anneme zarar vermek isterse bu fotoğrafları ona karşı kullanırım diyerek kendisine kopyalamış. Kendi telefonuna aldığı bu fotoğrafları da küçük kardeşi Dylan görmüş. Bu arada bu detaydan Mark'ın ya da Elaine'in haberi yok. Yaşandığı dönem o fotoğrafların hala gizli olduğu düşünülüyor. Ben müstehcen dedim ama çok affedersiniz, fotoğrafların içeriği şöyle. Öncelikle zorla çekilmiş fotoğraflar değil, selfie formunda ve adam gülümsüyor. Üzerinde kırmızı bir sütyen var, altında bir bebek bezi. Sadece bir fotoğrafta dudağında böyle sanki şöyle silip sıyırttırmışsınız gibi bir kırmızı ruj ve yine çok affedersiniz batık bebek bezinden dışkı yalıyor. Bu fotoğraflardan kimsenin haberi olmadığını düşünen Mark da hala çocukların üzerine siz erkek değilsiniz, nasıl erkek olunur bilmiyorsunuz, birer korkaksınız diye gidince Corey babasıyla geriliyor, fotoğraflardan bahsetmiyor ama bağlarını koparıyor. Geliyoruz iki bin on üç yılına. Bu yıl Mark'ın evine birkaç kilometre uzaklıktaki dağlık bir alan aranıyor. Bu alan öyle kolay kolay ulaşabileceğiniz bir alan değil. Hem bu yüzden hem de hava muhalefeti sebebiyle iki bin on iki yılında aranmamış. iki bin on üç yılında yapılan bu aramalarda ise bir takım kemikler bulunuyor. Bu kemikler teste gönderiliyor ve kalıntıların Dylan Redwine'a ait olduğu doğrulanıyor. Çocuğun kafatası eksik olduğu için ölüm nedeni saptanamıyor. Küçük oğlunun hayatta olmadığı doğrulanan Elaine Hell ise derhal eski eşi Mark Redwine'dan şikayetçi oluyor, onu cinayetle suçluyor. Bunun karşısında Mark da Elaine'i suçluyor ve onu dava ediyor. Sadece cinayetle suçlamıyor, aynı zamanda bir iftira davası da açıyor. Her iki davada delil yetersizliğinden düşürülüyor ve taraflar tekrar birbirine giriyor. Geliyoruz iki bin on beş yılına. Mark ve Elaine'in arasındaki sürtüşme devam ediyor. Corey artık bir yetişkin, en az kardeşi kadar cesur ve o da sürekli annesini korumak istiyor. Kayıp Dylan Redwine Vakfı aramalarına devam ediyor. Fakat onun düzenlediği hiçbir etkinliğe Mark katılmıyor. Toplum özellikle Doktor Phil'in yayınından sonra Mark Redwine'a kafayı takmış durumda. Herkes onun suçlu olduğunu düşünüyor. Ve bir grup dağcı Mark Redwine'ın evinin yakınlarında sadece birkaç kilometre uzaklıkta yürüyüşe çıkıyor. Bu grup iki bin on üç yılında bulunan kemiklere birkaç metre uzaklıkta bir kafatası buluyor. Hemen polise haber veriyorlar. Kafatası da teste sokuluyor. Ve bu kalıntının da küçük Dylan Redwine'a ait olduğu doğrulanıyor. Adli hekimlerin söylediğine göre çocuğun kafatasında iki künt travma bulgusu var. Tekrar sorguya alınan Mark Redwine kendisinin hiçbir ilgisi olmadığı konusunda ısrar ediyor. Üstelik kendi teorisi de var. Ona göre Dylan o gün yürüyüşe çıktı, yolunu kaybetti ve ormanda vahşi hayvanlar tarafından öldürüldü. Fakat otopsi raporuna özellikle düşülmüş bir not, Mark Redwine'ın bütün hesaplarını berbat ediyor. Çünkü uzmanlar bu yaraların vahşi hayvanlar tarafından değil, bıçakla açıldığı konusunda hemfikir. Bütün bu verilere ulaşmak, puzzle'ın parçalarını birleştirmek ve reddedilemez bir iddianame hazırlamak tam dört yıl sürüyor. dört yılın sonunda Temmuz iki bin on yedide Mark Redwine, küçük oğlu Dylan Redwine'ın ölümü ve çocuk istismarıyla suçlanarak gözaltına alınıyor ve şu görüntüler en başından beri ondan şüphelenen insanları bir nebze olsun rahatlatıyor.
Just keep your hands up. Don't move, bud, okay? Do not move. Drop a cigarette. You guys can, you'll explain to me what's going on? Yes, sir. Is your name Mark? He's dead. Mark is dead. Mark, do you have any weapons on you, sir? No, sir, I do not. Are you Mark? Okay. I'm the sergeant. Did you say you were uh, you asked to escape with him?
Yargı aşamasına gelecek olursak orası da skandallarla dolu aslında. Öncelikle bu caniye ilk günden beri itiraf ettirmeyi başaramıyorlar. Hala reddediyor. Hiçbir şeyi kabul etmiş değil. Hatta o Elaine'e attıkları tehdit mesajlarını bile reddediyor. Yazılı bir metin nasıl reddedilir bilmiyorum. Adam onu bile reddediyor. Bir başka detay ise savunma avukatı, yani Mark'ın avukatı. Adamın çok saldırgan olduğunu görebiliyorsunuz. Ve Elaine'le konuşurken neredeyse onu suçlar gibi konuşuyor. Hatta Elaine mahkemede bir ara kürsüye çıkarılıyor. Oğlunun eşyalarını teşhis etmesi isteniyor. O kadar üzgün bir haldeyken kadın ölmüş oğlunun eşyalarına bakarken yargıç ve savunma avukatının çok kısa da olsa bir ara güldüğünü görüyorsunuz.
Much, he said, uh, when we moved into our new place. I'm sorry. When we moved into our new place.
Okay, hold on just a second. Paul, you need to speak up.
Thank you, Your Honor. And this was one of the items provided to law enforcement.
Yes. Yes.
So you see better? As long as you're out of everybody's,
No, it, it's not about what I can see, it's about wearing gloves while counsel.
oh, approach here. I missed that.
That's the question I was gonna ask, is what are the rules of engagement?
Oh, okay. Well, if there's no
Aynı şey Mark için de geçerli çünkü Cory ve Elaine bütün mahkeme boyunca ne zaman konuşmak için kürsüye çıksa Mark yiyecek gibi bakıyor. Kendisi itiraf etmese de hem Cory hem de savcılığın bulgularına göre olay şöyle gerçekleşmiş. Dylan on sekiz Kasım iki bin on ikide uçakla babasının yanına gidiyor. Babası onu havaalanından alıyor. Yoldayken Cory'nin gelmiş olmamasına çok sinirlenen Mark, Dylan'a dönüp diyor ki Cory senin için iyi bir örnek değil, o nasıl cesur bir erkek olunması gerektiğini bilmiyor. O korkağa bir daha abi deme. Çocuk bunu hazmedemiyor, abisini savunuyor ve tartışma eve kadar devam ediyor. Evde de kavga ediyorlar. Zaten Dylan babasından kopup başka bir odaya geçebildiği ilk anda abisine mesaj atıyor. Olanları anlatıyor ve babasının telefonundan aldıkları o fotoğrafları kendisine göndermesini istiyor. Çünkü çocuk bu fotoğrafları babasına göstererek cesur bir erkek böyle olunuyorsa tamam benim abim korkak demeyi planlıyor. Bu yüzleşmeden bir problem çıkacağını anlayan abi Cory ise Dylan'ı sakinleştiriyor ve fotoğrafları ona göndermiyor. İşte her ne olduysa bu gece olduğu söyleniyor. Ayrıca savcılık iddianamesinde Mark'ın karanlık yüzünün ortaya çıkmasından korkmasının yanında bir de velayet savaşını kaybetmenin hazımsızlığı da olabilir diyor. Yani olası iki motivasyonu var. Birincisi nasıl bir sapık olduğunun ortaya çıkmasından korkması. İkincisi ise çocukların kendisiyle kalmak yerine annelerini tercih etmiş olması. Söylediğim gibi Mark Redwine bu iddiaların hiçbirisini kabul etmiyor. Yine de mahkeme onu ikinci dereceden cinayetten suçlu buluyor ve tam kırk sekiz yıla mahkum ediyor. Bu kırk sekiz yıl yargıcın inisiyatifi. Çünkü kanunlarına göre böyle bir davada minimum on altı, maksimum kırk sekiz yıl ceza verebilirsiniz. Yargıç mahkemede bir konuşma yapıyor ve Mark Redwine'a hiç pişmanlık göstermediniz, bunu gözlemlemedim. Dahası sizi dışarıda bırakırsam davranışınızı devam ettirmenizden korkuyorum diye kırk sekiz yıl veriyorum diyor. Şunu da söylemeliyim, hüküm verildi, cezası kesinleşti ama mahkemeden sonra bir itiraz dilekçesi vermiş savunma tarafı. Bu dilekçe kabul edilirse dava tekrar görülecek. Evet, haber niteliğinde olayı kısaca özetleyecek olursak durum bu. Şahsi fikrime gelecek olursak abartmıyorum. Bütün o mahkeme görüntüleri, ekstra görüntüler, yayın görüntüleri, bunlar böyle toplamda iki tam gün falan ediyordu ve tamamını izledim. Okuduğum mahkeme tutanaklarıydı, makalelerde, haberlerde onlardan bahsetmiyorum bile ve benim anladığım tek bir şey var. Mark ve onun karakterindeki insanlar en çok neyin bekçiliğini yapıyorsa kendilerinin en zayıf özelliği o. Hani itiraz etmiş, itiraz dilekçesi kabul edilirse dava tekrar görülecek ya. İşte bu yüzden, yani adaletin zedelenmemesi için hem de geride kalanların kırılmaması için bahsedilmeyen birkaç detay var. Bu detayları da şuradan anlayabiliyorsunuz. Görüntüleri izlerken böyle tarafların bir şey ima ettiğini seziyorsunuz ama bundan açık açık bahsedilmiyor. Eğer Dylan Redwine davasını biliyorsanız ve benim gibi derinlemesine incelediyseniz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Eğer böyle birileri varsa aranızda buradan da rica etmiş olayım. Lütfen bu detaylardan hiçbir yerde bahsetmeyin. Çünkü Dylan Redwine başlığı altındaki her şey inceleniyor diye biliyorum. Bir diğer hususta Dylan'ın babasıyla görüşmek istememesine rağmen buna zorlanması. Çocuk açıkça diyor ki ben bu adamın yanında güvende hissetmiyorum. Senin tekrar onu babasına teslim etmenin ne anlamı var, ben de onu anlamadım. Velayet davası sırasında zaten çocuk annesine verilmiş. Hem de kendi rızasıyla açık açık da diyor ki istemiyorum babamı. Niye bir daha çocuğu ziyarete zorluyorlar? Tamam, ebeveynlik hakkı, ondan sonra annesi doldurmuş olabilir. Bu ihtimalleri ben de biliyorum ama çocuk bu kadar çok ısrar ediyorsa en azından bir pedagoğa gösterip de problem ne diye bir sorsaydınız. Ya da mesela babasıyla görüşmelerinde ona bir yetkili eşlik etseydi. Çünkü bir çocuğun güvende hissetmiyorum demesi korkunç. Aldığı ceza hakkında da bir şey söylemek istiyorum. Özellikle bir önceki videoda sadece yedi yıl ceza verildiğini gördükten sonra kırk sekiz yıl az değilmiş gibi geliyor. Ama bunu sadece ikinci derece cinayet suçlamasıyla alıyor. Yani tek bir suçlama söz konusu. E bu adam altmış yaşının üzerinde. Yani bir süre sonra artık hem sağlığı hem de yaşı İçeride kalmasına uygun değil, zaten toplum için bir tehlike arz edilemez diyerek bir dilekçe daha verilebilir ve bunun sonucunda çok büyük ihtimalle o itiraz kabul edilir, Mark Redwine da özgür bırakılır. Benim anlamadığım nokta hem eski eşine hem de büyük oğluna sayısız hakaret etmiş, tehditler yağdırmış. Bunlar niye suçlamalara alınmamış? Oraya gelene kadar bile çocuğun beden bütünlüğünü bozmuş. Bu da var. Bu da onların hukuk sisteminde naaşa hakarete girer. Üstelik ciddi bir suçtur. Naaşa hakaret diye çeviriyoruz ama bizdeki şey gibi düşünün bunu, usulsüz defin. Zaten dünyanın genel algısına göre bir davada usulsüz defin varsa o suç muhtemelen planlı bir suçtur. Bence bu da referans gösterilebilirdi. Aslında bu yargıcın hatası da değil çünkü yargıç önüne geleni değerlendirir. Amerika'da mağdurun hakkını savcı korur. Savcılık niye bütün bunları değerlendirip arka arkaya sıralayıp da adamı bir daha dışarı çıkamayacak duruma getirmemiş onu anlamadım. Çünkü yargıcın elinde böyle bir imkan olsaydı bence muhtemelen bunu yapardı. Şöyle düşünün, on üç yaşındasınız. Babanızı istemiyorsunuz ama onunla kalmaya zorlanıyorsunuz. Sonunda da sürekli cesaretten ve erkeklikten bahseden o yaratık sizin ağzınızı açmanızdan o kadar çok korkuyor ki bütün gücünü sizi yok etmek için kullanıyor. Çünkü o cesur bir erkek. Korkunçtan başka ne denir hiç bilmiyorum. Unutmayın, Dylan Redwine bu dünyada gerçekten yaşadı. Bahsettiğim bütün bu acıları, bu korkuları gerçekten hissetti. Dilerim Mark ve onun gibi insanlar bir daha bu dünyaya gelmez. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.